Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hakka hamdihi. Ve salatu ve selamu ala rasulihi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve cemaatel hadirin ve sami'inel müşahidin. Diğer taraftan burası hakikaten çok önemli. Bizler uyarılıyoruz. فَأَنْتَ حِينَئِذٍ مَيْتُ الْقَلْبِ. Öyleyse sen eğer bütün bunların farkında değilsen, bütün bunların idrakinde değilsen, o zaman sen ölü bir kalp sahibisin. Kalp üç kısımdır. Bir, sıhhatli kalp, sahih kalp. İki, hasta kalp. Üç, ölü kalp. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. O günkü ne mal fayda verir, ne evlat, ancak selim bir kalple gelen fayda görürler. Sıhhatli bir kalple gelen. Onlar ki Allah'ı ve Resulullah'ı kalplerinde taşıyorlardı. Onlar ki onların rızasından başka hiçbir şey yapmıyorlardı. Onlar ki bulunmuş oldukları ortamda faydadan başka hiçbir şey düşünmüyorlardı. Evet. Onun için dikkat edeceğiz. Kalbi selim sahibi olacağız. Sıhhatli kalp sahibi olacağız. Ama yok, eğer hasta kalp, sürekli içinde şek, şüphe, haset, kin, nefret, gıybet, yalan, adam öldürme, zina etme, içki içirme, içki içme ve kumar oynama, bütün bu hasletlerin içinde olabilme veyahut da olmada göz yumma olursa bizden, kalbi bir siyah mürekkepli kalemle beyaz kağıda damlatırsanız, elbet bir gün o beyaz kağıdı siyaha bürütürsünüz.
O bembeyaz kağıdı siyaha büründürürsünüz. Damlayan o mürekkep elbet bir gün onu bitirecektir. Onun için fi kulubihim maradun fezadehumullahu marada. Onların kalplerinde hastalık var. Allah Teala da onları o hastalıklarla baş başa bıraktı. Madem ki tevbe etmiyorsunuz, madem ki ibret almıyorsunuz, bu yapılan bütün güzelliklerden, bu yapılan bütün zorluklardan her ikisinden de etkilenmiyorsunuz, o zaman siz burada zarara razı olmuşsunuz. Değerli kardeşlerim, onun için tevbeye çağrılıyoruz. Ne zaman ki tevbe etmezsek, bütün bu günahlara rağmen ısrar edersek, kalbi bu lekelerle beraber bırakırsak, kalbi bu lekelerle, bu gizli hastalıklarla bırakırsak, bir gün kalp ölür. Bir hastayı tedaviye götürmezsen, bir hastayı tedaviye götürmezsen, kendi halinde bırakırsan ölür. İşte üçüncüsü gelir. Ölü bir kalp. Allah muhafaza. Çok tehlikeli bir kalp haline alır ki hiç etkilenmeyiz. Peki bu kalbin tedavisi nerede olması gerekiyor? Hasta bir kalp, içinde bu tür hastalıkların hepsi veyahut da birazı eğer girmişse, bu kalp hastalanmışsa yeri neresidir? Feclis meclisel hikmeti fefihi nefhatun min nefahatil cenneh. Teciduha fi tarikike ve fi darike ve fi beytike. Fela yefutkel meclisu velev kunte ala ma'siyetin. Ve la tekul mel faide fi huzurul meclis ve ana a'si ve la akdiru ala terkil ma'siye. Evet. Otur. Hikmet meclislerine otur. İlim meclislerine otur. Tevbe ehli olan insanlarla beraber ol. İlim ehli insanlarla beraber ol. Güzel ahlak sahibi olan insanlarla beraber ol. Kur'an ehliyle ol. Risalet sahibi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın sünnet-i seniyesini yaşayanlarla beraber ol. Ve işte tarikat. Çünkü sen onlarla beraber olursan onlardan faydalanırsın. Onların o halkasına katılmayla renk alırsın. Ateş kendisine giren ne varsa kendi rengine dönüştürür.
Ateş kendisine ne düşerse düşsün onun rengini almaz. Onu kendi rengine dönüştürür. Ne tür madde olursa olsun, ister demir, ister çelik, ister altın olsun. Ne olursa olsun, o havuzda o ateş, evet içerisinde, o lavlar içerisinde kıpkırmızı renk alır. Bu meclisler aşk meclisleridir. Bu meclisler Allah'ın aşkı ve muhabbetinin olduğu meclislerdir. Katılıldı mı, isterse de istemese de onun rengini almak zorundadır. Onun için eğer siz bu meclislere girerseniz cennetten bir koku alırsınız. Ki Resul-i Şah Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam İzâ marartum bi riyâzil cenneh ferta'û. Sizler cennet bahçesinden geçtiğiniz zaman ondan yayılınız. O bahçeden gül koklayınız. O bahçeden çimen yiyiniz. O bahçeye dalınız. O bahçede ilim ve zikir bahçesidir, halkasıdır. Aleyhissalatu vesselam "Oma riyadul cennet" diye sorulduğunda meclisül ilmi ve zikir. İlim ve zikir halkaları, meclisleri. Onun için bizlere madem ki kalbiniz hasta, dünyanın bu toz dumanından etkilenmişsiniz. Yese düşmeyiniz. Umutsuz olmayınız. Kendinizi artık bitmiş kabul etmeyiniz. Kendinizi artık tükenmiş kabul etmeyiniz. Kendinizi artık gerçekten bu noktada artık ben ne yapayım, kalbim bitti, ben yalan söyledim, ben gıybet ettim, ben türlü türlü hastalıklarla müptela oldum, gizli gizli şeyler yaptım deyip de kendinizi umutsuz etmeyiniz. Bu halkalara katılın. Bu ilim halkalarına, bu zikir halkalarına katılın. Biliniz ki o ateşte siz onların rengini almak zorundasınız. Biliniz ki o kalbinizdeki hastalık tövbe ile bir kelimeyle bitecektir, tükenecektir. Yeter ki bu meclisi kabullenmede dikkat edin. Değerli kardeşlerim, وَلَا تَقُلْ مَا الْفَائِدَةِ فِي حُضُرُ الْمَجْلِسِ. Bu meclisten ne elde edebilirim demeyin. Ne gereği var? Bunların arasında olmanın ne anlamı var? Bana ne fayda verebilir ki? Demeyin. Bu gaflettir işte. Bu şeytandır işte. Bu nefistir.
Çünkü nefis daima kendisine yedirmez. Bu sofilerin arasında olunur mu? Bu hoca efendilerin arasında olunur mu? Ben bir iş adamıyım, ben bir akademisyenim, ben bir öğrenciyim. Ben geleceğimi düşünen bir insanım. Hangi geleceği düşünüyorsun? Hangi geleceği düşünüyorsun? Hangi şeyle gelecek sahibi oluyorsun? O gelecek sahipleri hep arkada bırakmadık mı? Onlar da bu toprak üzerinde yürümediler mi? İşte onun için وَلَا تَقُلْ مَا الْفَائِدَةُ بِحُضُورِ الْمَجْلِسِ وَأَنَا عَاصِي وَلَا أَقْدِرُ عَلَى تَرْكِ الْمَعْصِيَةِ. Bunu deme. Ne yapabilirim? Girsem de artık ben bu günahları terk edemem. Alıştım. Deme. Senin nefsin seni kandırıyor. Seni aldatıyor. İnnen nefse leemmâretun bissû. Nefis sürekli kötülüğü arzu ediyor. Sürekli. Onu deme. Onu dersen kendine zulmedersin. Zalim olursun. Kendi kendini şeytanın pençesine koymuş ve bitirirsin. Onu deme hakkın yok. Onun için bizler kullu tayrin taka ala eşkaliha, her kuş kendi rafına konar. Sen onları seversen onlar da seni seviyorlar. Sen bülbül olmayı arzu etmişsen, onlara katılmışsan ne güzel. Ama karga olup halen çöplükte dolaşıyorsan onların suçu yok. Onun için gel, aslında sen kul olmayla وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak kulluk etsinler diye yarattım. Sen aslında kul olarak yaratıldın. Sen aslında müminsin, iman ehlisin. Sen kalbine Allah'ı ve Resulullah'ı koymuşsun. Senin meclisin bu halkalardır, ilim halkalardır. Zikir halkalarıdır. O kötü hasletli yuvalar değil, mekanlar değil, arzular değil. Bitirme kendini, umudunu kesme kendinden. اَتَّائِبُ مِنَ الذَّنْبِ كَمَنْ لَا ذَنْبَ لَهُ. Her kim günahlarından tövbe ederse hiç günah işlememiş gibidir. Erkek ol, nefsine yedir. Yaptığın neyse, sen daha iyi biliyorsun kendini. Biz daha iyi biliyoruz kendimizi. Yoklayalım kendimizi ve elimizin tersiyle iteleyelim. Tubtu ilallah. Ben Allah'a tövbe ettim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler! Bak, iman edenlere hitaptır.
Nasuh bir tövbe ile Allah'a dönün. Bir daha yapmama üzere Allah'a dönün. Onun için benim gücüm yetmez de demeyin. Niye gücün yapmaya yetti de terk etmeye yetmiyor? Gücün yapmaya yetti. Allah'ın emrine karşı geldin. Resulullah'ın emrine karşı geldin. Geleceğini kararttın. Yarın gireceğin kabirde nasıl bir azapla karşı karşıya olacağını düşünerek cesaret ettin. Biliyorsun da bunları hepsini. Haram olduğunu biliyorsun. Toplum içerisinde ayıp olduğunu biliyorsun. Baban görürse, annen görürse, bacın görürse, kardeşin görürse, komşun görürse çekiniyorsun. Peki Allah'tan niye çekinmiyorsun? Allah'tan niye korkmuyorsun? Bütün bu korkular senin için etken de terk etmeye niye cesaretin yok? Sahabeler en uç günahlarla geldiler, sahabeleştiler. Resulullah'ın aşkında yok oldular, sevgisinde yok oldular. Sizler de öylesiniz. Bizler de öyleyiz elhamdülillah. Resulullah bizlere kardeşim diye hitap ediyor. Onun için bizler kendimize gelmeliyiz. El mer'u ma'a men ahab. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Biz niye Resulullah'ı sevmeyelim aleyhissalatu vesselam'ı? Niçin emirlerini sevmeyelim? Ve niçin bize bu dünyada en güzel şekilde yaşama tarzı öğretirken ondan ders almayalım? Dünyayı en güzel şekilde yaşa. Kıskanma, yalan söyleme, gıybet etme, adam öldürme, zina etme, içki içme, kumar oynama. Bir başkasını zarara koyma. Dürüst ol, sağlam ol. Bütün bunlar dünyanın en huzurlu ortamını sağlayan etkenlerdir. Dünyada en mutlu bir hayat sağlaman için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sana metot koyuyor. Sen ise nefsine, hevana, isteğine, arzuna boyun eğiyorsun. Onun için gelin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber olalım. Ve iyi bir avcı olalım. Tevbemizin kabul olacağını her zaman bekleyelim. Ve o hedeften vurma noktasında da hiçbir zaman geri adım atmayalım. Bu halkaları terk etmeyelim. Bu halkaları terk etmeyelim. Bu halkalara hatta bir başkasının kolundan tutarak da getirip sebep olmaya çalışalım. Sokaktan koparalım. İşte bizler onun için sen bu cennet kokusunu hem yolunda, hem evinde ve hem de aynı zamanda bulunduğun ortamda hissettirebilirsin.
Yeter ki hissettirmeyi arzu et. Yeter ki hissettirmede onu maksat edin, hedef edin. Bel alel rami en yermi. Avcıya düşen hedefini atmasıdır. Hedefini vurmasıdır. Avcıya düşen hedefini vurmasıdır. Fe in lem yahud el yevm ya'khuz gaden. Eğer bugün avını avlamazsa yarın avlar. Onun için bizler tevbe avında bizler her gün kendimizi yoklamalıyız. Onun için değerli gençler, ne olursunuz hayatınızın bu güzel günlerinde geleceğe en zengin bir dünya sahibi olun. En mutlu bir dünya sahibi olun. En güzel bir dünya sahibi olun. Bu güzelliği, bu zenginliği İslam sizden almıyor. İslam ahlakı sizden almıyor. Bunu her kim diyorsa aldanıyor. O da bu şeyin tadını alırsa inan ki o da buradan çıkmaz. Tadını almadığındandır. O biraz önce bahsettiğimiz gaflet onun da kalbini öldürdüğündendir. Allah onların ve sizlerin kalbini yeşertsin inşallah Teala. Kendi sevgisini koysun. Evet. İyyâke ve şuab. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle emrediyor. Patika yolundan sakınınız. Kendi başınıza kalmayınız. Eğer patika yoldan kaçınmaz, kendi başınıza kalırsanız kurt kapar. Biliyorsunuz patika yollar dağlarda keçinin, bir koyunun kendi başına aldığı yoldur. Bazen farklı gider. Bazen bir çakıl, bir taş o ayağına denk gelir. Ta dağın aşağısına kadar yuvarlanıp ya ayağı kırılır ya boynu kırılır. Çobanla yük olur. Çobanla yük olur. Veyahut bir kurt kapar gider. Sizler de bugün çok ciddi patika yollar var. Ortam tamamen tozlu dumanlı. Kurtların nereden geleceği belli olmayan bir hayat. Haramların her yerden fışkırdığı bir zaman. Evin köşesinden tut, sokağın ortasına kadar. İsteğe, arzuya, hevaya, şehvete, akla hitap eden her türlü kurtlar. Vahşi ortam. Burada sığınacağınız tek bir yer var. O sığınağın adı Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın dairesi olan İlim halkalarıdır. Zikir halkalarıdır. Bunlarda şarj olun. Bunlarda korunmaya çalışın. Bunlarda o yollardan nasıl geçeceğinizi iyi öğrenin. Ve gelin yolları caddeye dönüştürelim. O caddenin ismi de kalplerin mutmain olduğu cadde olsun. Kalplerin mutmain olduğu cadde. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle, Allah'a tabi olmayla, Allah'ın haram saydığından kaçınmayla, helal saydığına sığınmayla ancak biz yol sahibi olabiliriz, cadde sahibi olabiliriz. Huzurlu bir yolculuk, huzurlu ve saadetli bir hayat sürdürebiliriz. Yoksa bugünkü sanal dünyada gençliğimizin beynini çalan, aklını çalan, zihnini çalan, vaktini öldüren, kendisini öldüren, geleceğe hiç hazır olmayan bir gençlik haline dönüştüren ve aynı zamanda yarın olacak evde örnek bir baba olabileceği, örnek bir öğretmen olabileceği, örnek bir hakim olabileceği, örnek bir savcı olabileceği, örnek bir mühendis olabileceği çok tehlikede. Çünkü huzur sıfatlarda değil, huzur yaşamadadır. Kimi? Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyh, İzâ kasel kalp lem tenfa'hu mev'izatun kel ardı in isbagat lem yenfa'l matar. Kalpler sertleştiği zaman, kalpler hastalığıyla baş başa bırakıldığı zaman, ölüme terk edildiği zaman artık sohbetler ona fayda vermiyor. Komaya düşmüş artık. Şu toprağa benzer ki çorak olmuş bir toprak. Artık yağmur kabul etmiyor. Bitki yeşermiyor onda. Allah bu halden sizleri ve bizleri muhafaza etsin inşallah Teala. Rabbim sizleri de bizleri de şeytanın bütün hilelerinden, nefsin oyunlarından muhafaza etsin. Bu temiz ruhumuzu Kur'an'ın suyuyla, sünnet-i seniyenin suyuyla yeşersin inşallah Teala. Allah hepinizi muvaffak etsin. Ve bu sadat-ı kiramın yolundan da bizi ayırmasın. Bu meclisleri daimi eylesin.
Ve bütün düşmanlarından da muhafaza etsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح ساداتنا الكرام. الفاتحة.